Hepinize merhaba arkadaşlar. E, e, bugünkü video soru cevap iki yapıyoruz. Ama ondan önce şu anda ekrana gelen e, abone olmadan izleyenlerin sayısı var. Onlar niye abone olmuyor? Niye abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Neyse arkadaşlar, o abone olmadan izleyenler abone olursa sevinirim. Birazcık destek olun. Yani bir zahmet lütfen rica ediyorum. Neyse. E, arkada siz şu anda Skywars, Bedwars karışık oyun göreceksiniz. E, umarım izleyenler beğenir. Beni tanımayanlar için ben ismim Eymen normalde ama etkari diyorlar. Karimara değil ha, etkari. Neyse ilk sorumuza geçelim. Kuvey yazmış. Kuvey Cute. Bir iş için en uygun yaş hangisidir? Bence mouse kabiliyeti olan her türlü yaş sahibi on iki yaş bence. Ben mesela on iki yaşında mı ne başlamıştım? Şu an on yedime gireceğim. Bence yeterli yani. on iki yaş. Genelde o yaştaki kişiler çünkü mouse kabiliyeti iyi oluyor. Drag click falan çözdüyseniz zaten her türlü yaparsınız. Neyse hiç uzatmadan ikinci soruya geçelim. Yağız Akman S K üç S R yazmış. iki yüz abone olunca ne videosu atacaksın? iki yüz abone olunca iki yüz abone olunca büyük ihtimal bir yeni bir bridge editi falan atarım. Teli bridge falan. Ya da speed teli falan gelebilir yani, haberiniz olsun. Çözüyoruz bir şeyler. Yeni yeni öğrenmeye başladım az çok. Atıyorum yani dört beş tane. Ayağın kaç numara abi? kırk dört. Luxi yazmış. Ayağımın kırk dört olduğuna inanmayanlara da abi, ayağımın fotoğrafını koyuyorum lan buraya. <laughs> Ayağımın fotoğrafını koydum şu anda. kırk dört numara ayağım var. Ayağımı koymasam da giydiğim ayakkabıyı şu an koymuşumdur ekrana. Yağız Firlis dört yüz dört Studios yazmış. God Bridge mi Teli Bridge mi yazmış. E, tabii ki de Teli Bridge.
Potion on my body, I'm reflecting energy, I'm sorry.
Hadi aga.
I won't repent to no one that ain't godly.
Helal lan.
Tell heaven lock me out the gates. Don't give a fuck if I even get in.
Hadi aga.
I'm a sinner, baby, ain't nothing changed.
Helal lan. Helal lan sana.
On my waist.
Ya. God Bridge ne oğlum? Yani God Bridge'de belirli bir ritimde yapıp yapıp duruyorsun. Teli Bridge hem daha rahat hem daha havalı böyle. Zıplaya zıplaya altına çekiyorsun. Bir rahatlatıcı şey var. God Bridge'de belirli ritim yapıyorsun. Onda düşme ihtimalin biraz daha yüksek gibi bana göre yani. Kimin bazılarına göre de God Bridge daha güzel. Oyun delisi ve son oyuncu yazmış. Teli mi Çaça Bridge mi? Çaça yazmamış ha, Caca Bridge mi yazmış.
İkisi de çok eğlenceli ama bence Telebridge daha güzel. Çaça daha temkinli tabii ki. God Bridge yerine mesela Çaça Bridge yapabilirsiniz. Çünkü daha eğlenceli, daha güzel. Çaça Bridge videomuzu da izlemediyseniz sıfır C P S God Bridge diye yazdım. Ki öne çıksın biraz daha, biz de işimizi görelim. Çaça Bridge videosu da şu an kartlarda falan bir yere çıkmıştır, görüyorsunuzdur onu zaten. Kaan Nişkom da bizim Kaan'ımız. Ee, God Bridge'i kaç günde öğrendin? Yaklaşık. Yaklaşık değil. Ben iki günde mi ne God Bridge'i çözdüm. Hatta ilk gün falan bayağı gitmeye başlamıştım, yetmiş blok falan. Sonra ikinci gün zaten komple çözmüştüm. Ömer Edis bir. Bu da bizim Lonca'nın moderatörü. Ha, Lonca'ya da gelmediyseniz Lonca'ya gelin. Lonca çok iyi. Bridgers Club yazıyor üstünüzde yani. Bridge yapıyorsunuz. En iyi lonca haberiniz olsun yani. Ömer Edis Bloody altmış olmasaydı hangi mouse'u kullanırdın? Bloody A yetmişi kullanırdım. <laughs> Bloody A yetmiş. Güzel mouse ya. Da stoklarda pek olmadığı için ikinci el baktığın zaman da zaten bulamıyorsun. O yüzden kalıyor öyle. Bizi yazmış bizim Emir Maviş. Merhaba etkari abi, neden ismin e, veya nasıl buldun etkari ismini? Aslında ben izlemiştim Great Lord'un kanalında Etkari'ye soru cevap diye, genelde anlat. Gene de anlat, merak edenler olur demiş. Ne uzun yazmışım lan. Ya ben anlatmıştım bunu zaten, birçoğunuz bilir, bilenler, iyi takip edenler bilir. Benim normal nickim Kai'ydi. K A I. Şu an ekrana da yazdım ben onu. Kai yapacaktım. Kai olmadı. Sonra E T koydum başına. Onu da kullanan biri varmış. Onun da ta buradan amın.
Banana hookah manona rakmi.
Ondan sonra o da olmadı. Ben de dedim ki daha değişiklik olsun. Kari yazdım direkt. Kai'nin arasına R'yi koydum. Kai yazdım. Et kare oldu. Nick'imi değişer miyim? Değişer miyim? Değişir miyim? Bilmiyorum. Ama böyle gidecek gibi bir süre. T Moni sıfır bir, T Moni sıfır bir mi yoksa Duxi mi yazmış? Bir iş konusunda diyorsan Duxi daha iyi. Yani bilmiyorum P V P'sini Duxi'nin ama Moni'nin P V P'si güzel. Şimdi aranızda da ayrımcılık yapamam. İkinizi de seviyorum. O yüzden sıradaki soruya geçeyim gene. Ee, Frak yazmış. Biraz imkansız olsa da Emrullah seni satsa, örnek loncanı patlatsa falan ne yapardın demiş. Emrullah'ın öyle bir şey yapacağını hepiniz zaten düşünmüyorsunuz. Öyle bir şey yapsa benim ona neler yapabileceğimi biliyor. Emrullah'ın ağzına sıçardım. <laughs> Da Emrullah'ı seviyorum. Emrullah da buradan kocaman öpücükler, onun ağzını yerim ben.
Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa.
Arkadaşlar.
Sıradaki soruya geçelim. Veti Edis demiş ki Minecraft ama videosu çekelim mi? Ya çekeyim mi çekelim mi anlamadım. Ya istiyorsan çekeriz ben müsait oldum ama olmayacağım gibi, haftaya sınavlar var, o yüzden ben videoda atamayacağım gibi. Atarım belki. Atabilirsem tabi. Minecraft ama videosu çeker miyim? Ya ben o şeylere girmem ya. Mesela örnek veriyorum. Hepinizin tanıdığı Cina var. İlk Bedwars videosu çekiyordu. Gene döndü de şimdi. Cin Minecraft ama bilmem ne bilmem ne diye girdi. Baktı oradan yürüyor. Oradan devam etti. Bedwars sarmıyor diye. Ya Bedwars'ı izleyen bir kitle var zaten. Ben onlarla ilgileniyorum zaten. Sıradaki soru Prada Edits sormuş ki yaş kaç? Yaş on altı, Nisan'da on yediye gireceğim. Neyse arkadaşlar, ben başka soru olmadığını görüyorum buradan. Bayağı bir baktım. Bitti yani. Herhalde. Aynen. Ha bir de biri daha yazmış herhalde. Nerede o? Biri bir şey yazmış mı? Yazmamış. Video bitti. Abone olun. Like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. En sevdiğim bir iş ne şu an?
Sanırım Speed. Çok sarıyor.
Kanka ya ma yapacağız. Hadi. <laughs>
Butterfly ile Moonwalk yapayım ya. Pardon, double'la. O hile.
G P S açtım.
Birisi de hile.
Öyle. Ay.
Ne yaptın lan sen?
Kır, klip çıkarttım.
Adamlar nerede?
İşte şimdi video bitti.